İyi masallar. Kuzeyin soğuk rüzgarları çıplak kayalıkların arasından uğuldayarak geçerken sis yavaşça vadiyi yutuyordu. Bu vadide eski haritalarda bile adı geçmeyen, kimsenin gönüllü olarak gitmediği bir şehir vardı. Kurtların şehri. Bir zamanlar insanların yaşadığı, sokaklarında çocuk kahkahalarının yankılandığı bu şehir artık terk edilmiş, taş duvarları yosun tutmuş, çatılarından kuşların yuva yaptığı sessiz bir hayalete dönmüştü. Ancak burası tamamen boş değildi. Şehrin derinliklerinde, gölgelerin arasında bir şeyler dolaşıyordu. Adımların sesi duyulmaz, gözlerin gördüğü şey gerçeğin yalnızca yansıması olurdu burada. Çünkü bu şehir insan sesinden çok daha eski bir çağrıya cevap veriyordu. Kurtlara. Kimse onların ne zaman geldiğini tam olarak hatırlamazdı. Bazıları büyük kıtlıktan sonra ormana sığınan ilk kurt sürüsünün yiyecek ararken şehir sınırlarını geçtiklerini ve bir daha geri dönmediklerini anlatırdı. Diğerleri ise onların her zaman orada olduğunu, şehirden önce bile bu topraklara hükmettiklerini söylerdi. Hangisi doğruydu bilinmezdi ama gerçek olan bir şey vardı. Bu şehir artık kurtların şehriydi. Kurtlar diğer yerlerdeki gibi vahşi ya da kontrolsüz değillerdi. Aralarında görünmeyen bir düzen, sessiz bir anlaşma vardı. Her biri şehirde bir bölgeyi sahiplenmiş gibiydi. Terk edilmiş okul binasında tek gözlü, gri tüyleri parlayan bir kurt yaşardı. Sanki çocuk seslerine hasret kalmış gibi geceleri boş sıraların arasında dolaşırdı. Belediye binasının mermer merdivenleri beyaz tüyleriyle neredeyse heykel gibi görünen yaşlı bir dişi kurduğun yattığı yerdi. Onun gözlerinde şehrin geçmişini bilen tek canlı gibi bir bilgelik vardı. İnsanlar yıllar önce bu şehri neden terk etti? İşte en çok sorulan sorulardan biri buydu. Bazıları salgınlardan, bazıları lanetlerden bahsederdi. Ama vadinin ötesindeki köylerde kulaktan kulağa yayılan o fısıltı hep aynı hikayeyi anlatırdı. Bir gece kurtlar şehre indi ve sabah olduğunda kimse kalmamıştı. Köylüler bu efsaneyi birbirlerine anlatırken göz göze gelmez, fısıltıların sonunda mutlaka tahtaya 3 kez vururlardı. Bir gün köye yabancı bir rüzgar ulaştı. Ağaçları ters yönde titreten, sanki geçmişin izlerini geri çağıran bir rüzgar. O gün vadinin yakınındaki kulübesinde yalnız yaşayan yaşlı bir çoban keçilerini toplarken gökyüzünde dolunayı gördü. Ama bu dolunay bildiği hiçbir dolunaya benzemiyordu. Ay sanki keskin bir pençeyle çizilmiş gibiydi. Solgun ışığında bir uğultu eşlik ediyordu. Rüzgarın getirdiği bir uğultu. Yaşlı adam çubuğunu yere vurdu, dizleri titredi. Mırıldandı. Geri dönüyorlar.
Gece boyunca vadide sis daha da yoğunlaştı. Ormanda baykuşlar suskun kaldı, rüzgar durdu. Sessizlik öyle derinleşti ki insan kulağı kendi nabzını duyabilecek kadar yalnız hissetti. Ve işte o an dağların ardındaki taş şehirde bir uluma yükseldi. Uzun, hüzünlü ve derinden gelen bir ses. Ardından bir diğeri, sonra bir diğeri. Ulumalar yankılanırken şehirdeki eski saat kulesi yıllar sonra ilk kez kendiliğinden çalıştı. Akrep yelkovanı yakaladı. Gece yeniden başladı. Saat kulesi birdenbire ve hiçbir insan eli değmeden çalışmaya başladığında şehirdeki hava değişti. Rüzgar bir an durdu. Ağaçların yaprakları bile kıpırdamaz oldu. Sis sanki nefesini tutmuş gibi ağırlaştı ve her şeyin üzerine kalın bir örtü gibi çöktü. Boş sokaklarda yankılanan tek ses saat kulesinden gelen dong dong sesiydi. 10 yıl, belki de daha uzun bir süreden sonra zaman yeniden hareket etmeye başlamıştı. Ama bu sıradan bir zaman değil. Geçmiş, şimdi ve gelecek arasındaki ince çizginin bulanıklaştığı, eskiyle yeninin birbirine karıştığı bir andı. Kuledeki ağır dişliler kimsenin görmediği bir düzen içinde dönüyordu. Öyle ki yıllardır paslanmış olması gereken çarklar yağlanmış gibi sessiz çalışıyor, ağır sarkacı usulca salınıyordu. Kim çalıştırmıştı bu mekanizmayı ya da kendiliğinden mi harekete geçmişti? Şehirdeki kurtlar sesle birlikte irkildiler. Her biri bulunduğu yerden başını kaldırdı. Gözleri aynı noktaya, kuleye döndü. Aralarından bazıları başını yere koyup mırıldanır gibi hırıldadı. Diğerleri sessizce bekledi. Sanki içgüdüsel olarak bir şeylerin değiştiğini anlamışlardı. Saatin çalması onlar için yalnızca bir ses değil, eski bir çağrının yankısıydı. Kuleye en yakın olan kurt, koyu siyah postuyla dikkat çeken orta yaşlı bir erkek kurttu. Gölgelerden sıyrılarak sessizce kuleye doğru ilerledi. Her adımı dikkatli, her bakışı tetikteydi. Kapısı paslı zincirlerle sarılmış olan kulenin girişi yıllardır açılmamış gibiydi. Ama o an zincirler kendiliğinden çözüldü. Bir tıkırtı sesiyle yere düştüler. Kapı hafifçe aralandı. Kurt burnunu uzatıp içeriği kokladı. İçeride nem, taş ve başka bir şey vardı. Tanıdık ama uzak bir koku. Toprağın altında yıllarca beklemiş bir anının kokusu gibi. Kafasını eğerek içeri süzüldü. Merdivenleri tek tek çıktı. Her basamak geçmişin tozunu ayağa kaldırıyor, kulenin içi buhar gibi ağırlaşıyordu. En üst kata ulaştığında saat mekanizmasının tam ortasında duran büyük taş bloğu gördü. Taşın üstünde bir iz vardı. Sanki zamanla yıpranmış bir el şekli ya da bir pençe izi gibi. Üzerine düşen ay ışığı o izin içinden geçerken bir anlığına parladı. Işık taşın çatlaklarında kayboldu ve kule titredi. Ve o an Şehirdeki bütün kurtlar aynı anda başlarını gökyüzüne kaldırdı ve ulumaya başladılar. Bu uluma diğerlerinden farklıydı. Sanki bir hatırlayış, bir uyanıştı. Şehir taşlarıyla, duvarlarıyla, sokaklarıyla, bütün varlığıyla bu çağrıya cevap verdi. Boş camlar, eski tabelalar, çatlamış kaldırımlar, hepsi kendi dilinde titredi. Kurtların şehri yeniden yaşamaya başlamıştı. Ama bu yaşam etten ve kandan değil, gölgelerden, hatıralardan ve kadim bir güçten doğuyordu. Şehir bir sır saklıyordu. Yıllar önce insanların neden bir gecede ortadan kaybolduğu, neden geri dönmediği ve neden bu şehir sadece kurtlar tarafından sahiplenildiği. İşte tüm bunların cevabı belki de bu taş bloğun altındaydı. Ve kuledeki siyah kurt taşın yanına yaklaştı. Pençesini kaldırdı ve dikkatlice, sanki bir yemin eder gibi taşın üzerindeki eski izle kendi pençesini örtüştürdü. Taş ışıldadı. Uğultular vadinin ötesine kadar ulaştı. O sırada köydeki yaşlı çoban ateşin başında otururken aniden titredi. Dışarı baktı. Gözleri dağların üstünden kıvrılan sisin içinde bir parıltı gördü. Kendi kendine fısıldadı. Uyanıyorlar. Taştaki gölge yeniden doğuyor. Taşın yüzeyindeki parıltı siyah kurdun pençesiyle temas ettikten sonra yavaşça tüm odaya yayıldı. Önce sadece bir kıvılcımdı. Sonra ince çizgiler halinde duvarlara tırmandı, taşların arasından geçerek yukarıdaki saatin mekanizmasına ulaştı. Dişliler daha hızlı dönmeye başladı. Her dönüşte şehir biraz daha eski haline yaklaştı. Sanki zaman geri akıyor, yıkılmış pencereler kendi kendine onarılıyor, yosun tutmuş duvarlar yeniden şekilleniyordu. Ama bu dışarıdan görülemeyecek kadar ince, neredeyse hayal gibi bir değişimdi. Taşın içinden yükselen güç bir zamanlar insan ve doğa arasında kurulan eski bir anlaşmanın kalıntısıydı. Bu şehir sıradan bir şehir değildi. Onlarca yıl önce insanlarla kurtlar arasında yapılmış gizli bir yemin vardı. İnsanlar doğaya saygı duyduğu sürece kurtlar da sınırlarını aşmaz, vadinin ötesine geçmezdi. Ama zamanla insanlar bu anlaşmayı unuttu. Şehre daha fazla ev yapıldı, ormanlar kesildi, sular kirletildi ve anlaşma bozuldu. Kurtlar geri çekilmedi, beklediler ve sonunda şehrin kendisi karar verdi. O gece her şeyin değiştiği geceydi. Şehir yaşayanlarını sessizce uğurladı. Ne bir çığlık ne bir ayak sesi kaldı. Sadece sabaha karşı rüzgarla gelen o derin sessizlik. İnsanlar yok olmuştu. Ama şehir yok etmemişti onları. Sadece uzaklaştırmıştı. Taşın altındaki güç onları başka bir zamana, başka bir mekana göndermişti. Bu bir ceza değil, korunma biçimiydi. Çünkü şehir yeniden doğmak için uykuya yatmıştı. Kurtlar ise bekçileri olmuştu.
Sabırla, sessizlikle. Şimdi o mühür yeniden uyanıyordu. Taşın altından çıkan ışık küçük bir daire çizerek yere indi. Işık yavaşça kayalara dokundu ve orada taş zeminin ortasında bir şekil beliriverdi. İç içe geçmiş üç spiralden oluşan eski bir simge. Bu kadim bir mühürdü. Şehirde yalnızca bir tane değil, üç mühür vardı. Ve bu sadece ilkiydi. Siyah kurt geri çekildi. Gözleri o işarete dikilmişti. Ulumadı, hareket etmedi. Sadece baktı. Gözleri sanki geçmişten bir şey hatırlamış gibiydi. Çünkü o mühür yalnızca bir sembol değildi. Aynı zamanda bir anahtardı. Şehrin altında saklı bir katman daha vardı. Eski yeraltı yolları, gizli geçitler, taş kemerler ve unutulmuş odalar. Bu mühür oraya açılan ilk kapıydı. Bir zamanlar şehrin kurucularının bile bilmediği bir katmana. Saat kulesinin altındaki taş şimdi sanki nefes alıyor gibiydi. Hafif hafif titreşiyor, içinde bir şeyin canlandığını fısıldıyordu. O şey henüz tam olarak uyanmamıştı ama varlığı artık inkar edilemezdi. Mühür açıldıkça şehirdeki sisler hareket etmeye başladı. Sadece havada değil, bilinçte. Uzak köylerde insanlar kabuslar görmeye başladı. Aynı gece, farklı yerlerde, farklı kişiler. Ama hep aynı rüyayı gördüler. Sislerin içinde bir şehir, kulede bir kurt ve yerde parlayan spiral bir mühür ve hepsinin sonunda bir ses. Zaman geldi. Ertesi sabah köylerdeki yaşlılar birbirine sorular sormaya başladı. Kimse açıkça konuşmuyordu ama içten içe herkes aynı şeyi hissediyordu. Şehir geri dönüyordu. Vadinin diğer ucunda, yosun kaplı taş bir yolda sabah güneşi ilk ışıklarını düşürürken siyah kurt kuleyi terk etti. Sessizce indi merdivenlerden. Yere inince kafasını gökyüzüne kaldırdı. Gözlerinde ne vahşet ne öfke vardı. Sadece bilgi ve bekleyiş. Artık şehir yeniden yazılacaktı. Bu kez sadece insanlar değil, doğanın da sesiyle. Ve mühürler açıldıkça taşlar konuşacaktı. Sabah güneşi sisin içinden zorla sızıyordu. Işık yorgun bir hamal gibi kaldırımlara vuruyor. Duvarlardan geri sekip tozlu pencerelere çarpıyordu. Bu ışık sıradan değildi. Taşların içine işlemiş, zamana sinmiş bir hafızayı uyandırıyordu. Kurtların şehri bir zamanlar yalnızca insanlar ve hayvanların değil, taşların da hatırladığı bir yerdi. Her sokak, her kemer, her çeşme, hepsi zamanın içinde bir şey saklamıştı. Şimdi saat kulesinden yayılan uyanışla birlikte bu hatıralar su yüzüne çıkmaya başlıyordu. İlk değişimi eski kütüphanenin ön cephesinde görmek mümkündü. Yıllardır çatlamış olan mozaikler geceden beri hafifçe parlıyor, üzerlerindeki semboller netleşiyordu. Zamanla silinmiş bir yazı yavaşça yeniden görünür oldu.
Kurtların dilini bilen biri olsa o yazıyı şöyle okuyabilirdi. Hatırlayan şehir unutanları bağışlamaz. Her mühür bir sınav, her sınav bir dönüş. Sokak lambaları yıllardır çalışmayan demir kollarını sessizce yukarı kaldırdı. Aralarındaki eski bağlantılar taşın ışığıyla uyanmış gibiydi. Lambaların tepelerinde kuş yuvaları vardı ama kuşlar yoktu. Onların yerine gölgeler dolanıyordu. Gölgeler şekilsiz ve sessizdi. Belki de zamanın kendisi şehri izliyordu. Fırıncı sokağı bir zamanlar sabahları sıcak ekmek kokusuyla dolardı. Şimdi rüzgar boş dükkanların arasından geçerken sanki o kokuyu yeniden taşıyordu. Ama bu bir gerçek değil, sadece hatıraydı. Şehir kendi geçmişini yeniden yaşamaya başlıyordu. Gerçek olmayan ama hissedilen bir geçmiş. Bir çeşme yıllardır akmayan musluğundan ilk kez su damlattı. Tek bir damla, ardından bir tane daha. Sonra ince bir akıntı başladı. Bu su bildiğimiz sudan farklıydı. Işık taşıyordu. Taşın içinde yankılanan mühürle aynı titreşimi barındırıyordu. Çeşmenin üzerindeki kabartma bir yüz, ne insan ne hayvan gözlerini açtı. Sadece bir anlığına. Sonra tekrar taşa döndü. Siyah kurt kuleden indikten sonra sokaklarda yürümeye devam etti. Gözleri dikkatle her ayrıntıyı izliyordu. Tüm bu değişim onun için şaşırtıcı değildi. Sanki çok önceden biliyordu olacakları. Belki de yıllar boyunca sessizce bu anı beklemişti. Belki de sadece bir nöbetçiydi. Belediye binasının önüne geldiğinde eski taş merdivenlerin başında duran beyaz tüylü yaşlı kurdu gördü. İkisi birbirine baktı. Ulumadılar, yaklaşmadılar. Sadece göz göze geldiler. Gözlerinde bir anlaşma vardı. Bu şehir onlara emanetti. Ve şimdi şehir emanetini geri alıyordu. İşte tam o an rüzgar bir kez daha yön değiştirdi. Bu sıradan bir rüzgar değildi. Kuleden çıkan ışığın yaydığı bir çağrıya cevap gibi geldi. Şehrin doğusundaki eski mezarlığın taşları titredi. Bazıları çatladı, bazıları yerinden oynadı. Toprağın altından bir uğultu yükseldi. Uzun süredir orada bekleyen bir şey, ikinci mühür harekete geçmişti. Ama şehir önce kendi uyanışını tamamlamalıydı. Çünkü ikinci mühür ilkinden daha derin bir hatıraya bağlıydı. Ve o hatıra yalnızca taşların değil, kurbanların da hatırladığı bir şeydi. Sokak lambaları birer birer yandı. Hava henüz kararmamıştı ama şehir zamanın dışına doğru kayıyordu.
Gündüz ile gece arasında sıkışmış bir boşlukta unutulanın gölgesi ağır ağır yükseliyordu. Şehir, taşların arasından akan bir rüya gibi yeniden şekilleniyordu. Fakat bu rüya parlak değildi. Işıkla birlikte gelen karanlık da vardı. Çünkü her hatırlayış aynı zamanda bir yüzleşmeydi. İkinci mühür, şehrin doğu yamacındaki eski mezarlığın derinliklerinde toprağın altında gömülüydü. Kimsenin adım atmadığı, zamanla unutulan bu yer şimdi hafifçe titriyordu. Çatlamış mezar taşlarının altından yükselen uğultu yalnızca taşların değil, anıların da uyanmakta olduğunu fısıldıyordu. Bu mühür diğerinden farklıydı. Saat kulesindekiler zamanı temsil ediyordu. Ama bu sessizliği ve suçları. Bir şeyler olmuştu burada ve şehir bunu unutmaya değil, saklamaya karar vermişti. Yıllar önce şehir hala insanlarla doluyken bir grup lider, tüccarlar, yöneticiler, din adamları toplanıp doğanın sınırlarını aşacak bir karar aldı. Şehri büyütmek için ormanın içlerine doğru genişleme kararı. Ağaçlar kesildi, su kaynakları değiştirildi, kurtların kadim geçitleri taş duvarlarla çevrildi. O zamanlar kurtlar bir tehdit değil, uzak bir efsaneydi. Bazıları onların artık burada bile yaşamadığını savundu. Bazıları ise uyardı. Doğa susar ama affetmez. Ama çıkar ve korku bilgeliğin önüne geçti. Ve bir gece ormanda bir şey oldu. Orman karanlıkla birlikte öfkesini kustu. Kurtlar sadece etten ve kemikten değil, doğanın iç sesinden doğan yaratıklardı artık. O gece şehir bir şeyle karşılaştı. Bir saldırı değildi bu. Bir temizlikti. Ama öfkeyle değil, sessizlikle yapılan bir temizlik. İnsanlar uyandı, pencereye koştu ve sonra hiçbir şey. Şehir kendi elleriyle insanlarını dışarıya itti. Kapılar açıldı, yollar kendi kendine belirdi ve kimse bir daha geri dönmedi. İkinci mühür bu kararın tanığıydı. Mezarlıkta bir taş yavaşça yana kaydı. Altından toprak döküldü. O toprakların içinden siyah taşlı bir daire yükseldi. Yüzeyinde hiç yazı yoktu. Sadece 3 damla kadar karanlık çukur vardı. Sessiz, sade ve bekleyen bir mühürdü bu. Yıllardır olduğu gibi şimdi de kimseye anlatmak istemediği şeyleri saklıyordu. Fakat mühür yeniden gün yüzüne çıktığında şehir bir karar daha verdi. Artık yalnızca hatırlamakla yetinmeyecekti, anlatacaktı. Siyah kurt mezarlığın eşiğine geldi. Yavaşça yaklaştı. Gözleriyle mühüre baktı. Ne bir uluma, ne bir hareket. Sadece bekleyiş. Ve o sırada rüzgarda taşınan bir ses duyuldu. Gerçek değil, hayal gibi. Bir çocuğun sesi. "Anne, nereye gitti herkes?" O ses geçmişin bir yankısıydı. Mühür açıldıkça şehir yalnızca taşları değil, insanların seslerini de dışarı çıkarmaya başlamıştı.
Duvarlar geçmişte fısıldanan duaları tekrar etmeye başladı. Cam kırıkları arasında yankılanan sözler vardı. Affedin bizi diyen, geç kalmadık mı diye soran, biz bilmeden yaptık diyen sesler. Ama şehir sessiz kaldı, kurtlar da sessiz kaldı. Çünkü şehir ne ceza veriyordu, ne ödül, sadece hatırlatıyordu. İkinci mühür açıldığında şehirdeki gölgeler yer değiştirdi. Duvarlarda beliren silüetler artık sabit kalmıyor, hareket ediyordu. Zaman, taş ve hafıza hepsi aynı anda akıyordu artık ve üçüncü mühürün yeri yavaş yavaş beliriyordu. Şehrin tam kalbinde, en büyük meydanın altında. Ama oraya inmek diğerlerinden daha zor olacaktı. Çünkü o mühür yalnızca taşla değil, kurbanların kanıyla mühürlenmişti. Şehir artık bütünüyle uyanmıştı. Taşlar hafifçe ısınıyor, rüzgar tek bir merkez etrafında dönmeye başlıyordu. Işık, sisin içinden doğrusal bir hat izleyerek şehrin tam ortasına düşüyordu. Burası zamanında en büyük kalabalıkların toplandığı yerdi. Fıskiyeli bir meydan. Müziklerin çaldığı, çocukların oynadığı, bayramların kutlandığı merkez. Ama şimdi sessizdi. Her şeyden sessiz ve tam da bu sessizliğin ortasında, taş zeminin altında üçüncü mühür uyuyordu. Bu mühür diğerlerinden farklıydı. Ne saat gibi zamanı simgeliyordu, ne de mezarlık gibi unutulmuş hatıraları. Bu mühür doğrudan şehir halkının vicdanına mühürlenmişti. Çünkü burası son gece insanların toplandığı yerdi. Şehir uykusuna yatmadan önce son nefeslerin, son bakışların, son fısıltıların yankılandığı alan. Taşların altında gözle görünmeyen bir kalp gibi atan bir şey vardı. Siyah kurt sessizce meydana girdi. Çevresindeki diğer kurtlar uzak durdu. Onlar bu mühüre yaklaşmaya cesaret edemedi. Çünkü bu mühür sadece geçmişi değil, gerçeği de açığa çıkaracaktı. Meydanın ortasında dairesel bir taş zemin vardı. Yüzeyi düz, desensiz ve griydi. Ancak taşın tam merkezine güneş ışığı düştüğünde zemin yavaşça renk değiştirdi. Önce koyu bir kırmızıya, sonra siyaha. Sanki taş yavaş yavaş derin bir kuyunun kapağına dönüşüyordu ve sonra mühür.